Herkese selam arkadaşlar. Yeni nihai kıyafet geldi. Böyle bir bakalım, inceleyelim. İlk ışık setiymiş. Oo güzel. Böyle erkek versiyonu da güzel duruyor. Bu var zaten. Oo, bu neymiş? Aynı gibi. Çanta harika. Bu da halı. Atlama. Ve Famas da varmış. Geliştirebilir. Şöyle bakalım. Vurma efekti. Güzel. Öldürmesi ve yağma sandığı. Güzel. Kıyafete göre uyumlu. Çıkarsa eğer yükselteceğiz. Çıkmazsa bakacağız. <laughs> Kıyafeti beğendim. Hmm. Zaten tarihte Nisan'ın yirmi üçünde bitiyor. Hadi bakalım şimdi açalım. Bu cem yüklenecek birazdan. Var. Günün ilkini bir açayım da. Tek atayım. <laughs> Boyaya tek atayım. <laughs>
Başka bir şey verse şaşardım.
Ya otuz nedir abi ya? elli olsaydı iyiydi. Aa dur şunu geçleri kapatayım ya, bu ne? Kapamıyor mu lan geç? Direkt veriyor mu?
Yo yo tamam da abi. Ha geçti zaten. Geçsiz abi şu an.
Oğlum direkt geliyor ama. Tek tek çıkması lazım değil mi? Böyle mi açılıyor?
E tamam. Yo yo böyle zaten.
Zaten.
Ha okey.
Aynen bu böyle.
Oy. Paraşüt geldi.
En sevdiğim, bayılırım. Kesin gelecek böyle, ne diyorsunuz?
Geldi geldi.
Aldık ya.
Al.
Hesabımı verebilirim gelecek.
Taş geldi.
Oy.
Ya bu ne ya?
Tek tek gelmesi sıkıntı yok.
Geldi geldi. Geldi evet.
Şu an, şu an iyi gidiyor ya.
Şu an iyi mi?
Hmm.
Abi bomba falan istemiyorum ki.
Sonra parçaya dönüyor.
Tamam
Benim istediğim
Aynen.
şu an geldi ya.
sensin bebeğim.
Geldi destansı. Kıyafet geldi.
Bundan sonrakini de geliyor.
Mesut teşekkürler.
A elli K geliyor.
Oy.
Oy elli popülerlik.
elli K.
Oo. Buradan çıksın ya.
Neyse attın onu bana. <laughs> Açılacak açılacak.
Açılır mı?
Yes.
Geldi geldi.
yüz elli yedi olmuş. Ha, ellilik geldi.
Oy.
Lan üç tane veriyor lan, şu da ilerlemiyor ha. iki tane ver bakayım şuradan.
Aynen o, o çok az gidiyor bu arada.
Bir tane verdi ya.
O
Ha bir tane daha geldi.
Aha.
O güzel.
Molotov üç parça. O da az.
Belki beş materyal olursa şey yaparım ya. U M P vurma efekti yapalım.
üç materyal oldu herhalde şu an. Yandan verdi.
üç materyal. Hmm.
Küçükler falan da var. Bir tane daha çıksa tamam da zaten.
Bu ne abi, araba verme ya.
Uy. <chuckles>
Bırak. <laughs>
Efendim. <chuckles>
Kardeşim kıyafeti alabileceğiz mi acaba? <laughs>
Al alırız ya, alırız.
Alıyorsun alıyorsun kıyafeti. Kıyafet her türlü alıyorsun ya.
Kıyafet kut çıkacak, onlu da çıkacak bu arada bak. İki onluya çıkacak, görürsün bak.
Versin beleşe gelsin ya.
Belki de güzel olur ya. Çantayla şey lobiyi de alırsın.
Aykan'a bundan sonra Aykan Station'dan almayalım hocayı. <chuckles> Bereketsiz.
<laughs>
<chuckles>
Aykan besmelesiz mi şey yapıyorsun? Oğlum zorlaştırmışlar ben anlamadım ya.
Gördüm Ser Serkan abi.
Oy.
Ya senin Serkan abin yerim. Senin abin benim. <laughs>
Sen elbiseyi mi almaya çalışıyorsun Ufuk?
Tabii ki de oğlum, ne, ne için?
Dört tane oldu.
Senin U C'ler Aykan tırt çıktı kardeş.
Gelecek şimdi.
Soldaki de beş.
Sözde sekiz yapacaktık ya.
beş K U C'yi inene
Taş abi taş.
Oy.
kadar geçti ya.
Aha.
İşte böyle versin abi ya.
Abi bir, bir kez geçli vurur musun? Bir kez geçli vurur musun?
Zaten full geçti vuruyor zaten. Daha ne yapalım?
Yok yok, geçli yap. Aynen. Bir kez daha. Tamam, va- kapat abi, vazgeçtim.
Ya,
<chuckles>
ya sen bunu niye dinliyorsun ya?
<laughs>
Geldi geldi parça geldi.
<chuckles>
Zaten biri de öyle yazmış. O- Onluk diyor.
on parça yetiyor değil mi sana Ufuk?
on parça mı ne bileyim kardeş.
altı kıyafet iki iki de şey on yapıyor.
Şu an doksan yüz yapsak. Aha bir tane daha verdi.
Aha.
Süper.
Güzel oldu bu.
Hesaplayalım abi. doksan bir. Aynen şu an dokuz
Parça da al abi.
sekiz tane olacak işte.
Aa, iyi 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 gidiyoruz ya. İyi, kötü değil, iyi gidiyoruz.
dokuz yaparsan bitti ya. İşimiz kalmadı burada.
Hadi kıyafeti verecek abi, onu da görürsün.
Aynen.
Ya bence Burak sen bir daha konuşma ya.
Heh.
yüz bir oldu. Oy.
Oy materyal verdi.
Aha.
Tamam.
Burak'cığım gerek yok ya. Ne diyorsun?
Abi sen bilirsin.
otuz dört olmuşken bence bas bir daha abi.
Sen de.
Kaç?
Ufuk aslan aslan çıkardın mı lan?
Yok aslan çıkartmadım.
Bence yeterli Ufuk abi. Yine sen bilirsin.
Bence bir şey söyleyeyim mi? Bunu diğerinde aslana bir uğraş ya.
U M P'yi yükseltebiliyor musun?
Yo yo bence aslan filan
Ya aslan alırız ya.
Aslanı
gerek yok.
Aslan çok bir şey değil.
aslanı
Ufuk abi.
Hmm.
rahat veriyor.
U M P'yi yükseltebiliyor musun şu an?
Şu an yükseltebilir ya. Bir bak bak.
E tamam, gerek yok o zaman bence abi.
Yükseltirim ya. Bakayım. altı bu.
Yeterli.
üç dört yapıyor.
Dört.
Bir tane eksik.
Bence bas abi. Bir daha bas abi.
O altı, altı tamamla yeterli.
Bence oraya yüzde sen.
Aynen.
Oraya yüzde aynen olmadı materyal alırsın.
yüz değil mi oraya?
He yüzleyelim artık aynen.
Kalan da aslan abi.
Ha bir tane geldi lan beyler.
Verdi verdi.
Oy.
Tamamdır.
Tamam. yüzde yüz olmuş zaten.
Çiftçi aslan abi.
otuz dörtten direkt yüzü geçip on bir oldu. Helal be.
kırk yapar. Nerede lan şu şey? <laughs> Ya kıyafet verse beleşe şey yapsak hoşuma gidecek ama. Ee, şurada iki bin U C'yi harca diyor. Kıyafet gelecek diyor ama. <laughs> Neyse çekelim ya. X-Suite'i biliyorum geleceğini arkadaşlar.
Üstüne basacaksın abi. Bir tane daha alabiliyorsun.
Bir tane.
Bir tane de materyal. elli yap abi oyunda. elliye bas bir daha abi.
Hmm. Çantayı da alalım. Çünkü çanta önemli.
Materyali almadım.
Ha burada var beyler.
Aynen al oradan.
Oy.
Uğraşma. İyi aklıma geldi ha. İstersen dansı alabilirsin bir tane şey.
Bu ne ya?
Ha, bu boş abi bunu.
Dansı gerek yok kardeşim.
Ya sen bilirsin. Şey aslında bir tane daha çıkarıp lobiyi de alabilirsin de bilmiyorum.
Çok çok düşünme, manyak olursun.
Bir taş daha verir mi?
<laughs> Kardeşim sarıları seviyorum. Ee, başka bir şey var mı bunun? Maskesi yok değil mi? Bu kadar.
Abi erkek karakteri daha güzel oluyor.
Ben erkek sevmiyorum. Turgut'cum.
Yok yani erkeği.
<laughs> Ee, tamam bu kadar herhalde. Yani geleceğin karanlık mı?
Aynen.
Nerede?
Peki nereye geleceğim?
Öldüler abi ikisi.
Geleceğim gelecek mi? Onu da bilmiyorum ki abi. Hayatta kalabilirsek geleceğim gelene kadar.
Ben oynayalım sağlı gelsin de.
Nerede adam?
İleride karşıda.
Sanki şurada var ya.
Köşede mi o? Altında şey.
Muro teksin.
Sıkıntı yok abi.
Geldim size.
Adam şurada. Oy.
Bir dakika. Pencerede mi?
Bomba.
Adam.
Evet evet içeride. Yanıyor.
Lan. Oo.
Var mı başka bombanız?
Adam var var. Şurada şurada adam.
Bomba lazım. Bura geldi mi lan?
Geldim geldim abi. <laughs> İçinden
Yanımda.
Bunu vurdum ben Cenk abi.
Balkonda şu an.
Bir tane daha olabilir ama.
Ha buraya vurdun değil mi? Güzel.
Evet evet. Bunu vurdum.
Oynasana şeye.
Sol merdivenden çıkalım.
Şurada. Ya baygın o.
Diğerini vurdun mu sen?
Bir tane daha var.
On bir.
Bitti oğlum işte. Benim baygını çektiniz mi o şeydeki, gemideki?
Bilmiyorum ki.
Senin bay baygın mı vardı?
Ben çekmedim.
Oğlum gemide birini baydım ben.
Aa bak ayak izi var.
Ha orada baygın çektim.
Ha burada.
Ya.
Ha.
Harita renderlamadı hala. Ne oluyor oğlum? Tam markette mi adam şu an?
Bilmiyorum ki oradan sıkıyor en son.
Arka.
Arkadan atan var.
Aha arkada var.
Sağa doğru koştu beyler.
Aynen altımda ses var. Cenk abi iki en az.
Tamam aynen.
Çıktı dışarıda.
Bekle. Şuradan B M dört çekeceğim.
Dışarıda derken?
Altımda. Yo içerideler yani şeydeler. Bu tarafta oyuncular. Oradan göremezsiniz abi. İçeri geçtiler.
Aa, araba.
Bak.
Ufka bot geliyor. Şunu görüyor musun?
F iki var mı?
Aha bot ad
Vur vur. Arabayla mı
Nerede
adam ezdi geçti
gidiyor?
lan adam?
abi.
Adam şurada bir ha.
Canı bir onlar. Bak şurada baygın.
Cenk abi içerisi kalabalık ha geldim.
Bana doğru oynasana.
Ufka abi.
Araba durdu mu gözlemde beyler?
Evet evet durdu durdu.
Bir baygın daha burada. Araba orada abi.
Adam önümde ha şurada.
Abi supportluyorum.
Onun arkasına mı?
Bu ne lan? Hayır abi botu
Botu vuramam, botu vuramam.
Var mı daha orada Burak?
Gözlemde beyler.
Abi şurada var.
vurayım mı?
Vur vur, vur.
Oğlum oyunun sesi kısıldı lan ben de buraya gelince.
Ne oldu ya?
Evet evet. Oradaki silah. Nerede abi adam?
Gözlemde.
Tamam. Üst katı ben gözlüyorum.
Gelsene Burak oynayalım.
Geldim geldim.
Ya bomba atacağım. Bassana da.
Oynuyor mu Burak?
Bombayı patlasın basın.
Oyna oyna abi.
Bomba patlasın.
Bir dakika bir dakika ses.
Bomba geldi.
Oyna.
Burada bir yerde mi adam?
Dışarı attı lan. Dışarıda ses var.
Adam burada bot var. Orada. Şu bot.
Tamam öldü öldü.
Alttaki de.
Bu fişe yere mi attı? Havaya sıktı gördüm ama.
Evet.
Havaya atmadı mı?
Öyle.
Fişek burada da mermisi yok.
Yok sıktı ya. Havaya attı galiba.
Altımızda.
Tamam hadi ben de ekran Gelsin gelsin.
Uy, kasmaya başladı. Biz drop'a doğru oynuyoruz karşı tarafa.
Ha, sola mı?
Baba.
Okey.
Aynen.
Buralar kasıyor ya. Buralarda bir şey var.
Suya düşüyor galiba drop. Hafif böyle sahil kenarı.
Araya düştü ya, ben karşıya geçiyorum.
Karşı.
Oo.
Emin, Eminönü'ne doğru gidiyorum.
Çek at onu da.
<laughs>
<laughs>
Sağdan. <laughs>
<laughs>
Drop alacak mısınız beyler?
Yo.
Aa, aa, şurada
Kask
Bırak bakacağım mı?
adam var lan.
yelek full abi. Gerek yok ya.
Nerede adam var? Yakışıklı.
Şurada bot bot vursana. Şu ileride ileride bak. Lan oğlum inf- informatör yok. Şu Toros'u alayım ya.
Benim sesim uzak geliyor olabilir he bu arada.
Niye mikrofona nereye?
Yatakta mı oynuyor Burak?
Dur bakayım.
<laughs>
Şu, şu an nasıl abi?
Muhteşem.
Oğlum köprü dolu mu ya? Ben bu ne kasma lan?
Çok kastı abi, evet.
Arabamız var abi bizim.
Bence biz halıyla geçelim Ufuk abi.
Abi halın, halınla geçebilirsin. Bizim halımız yok. O yüzden.
Ha, adam var, adam var bak Ufuk abi gördün mü?
Nerede?
Merdivende bak, iki kişi, iki kişi.
Nerede lan?
Ay.
Lan halının şeyi bitti oğlum.
Abi sen şaka yapıyorsun.
Halın yok mu senin?
Adam var var.
Bırak.
Allah!
Muro. Bas canını kardeşim.
Adamlar gördü bizi abi.
Abim burada, rahat ol.
Adamlar gördü.
<laughs> Cenk abi o ta- takkeyle deniz atlayan adam
Helal beyler. Tebrik ediyorum.
Sıkıntı yok Ufuk abi, ben çok iyi bir yerdeyim.
vardı ya. Ö- öyle atladım aşağı.
Ben orada kaldıramam. Geç. yüz. yüz lan yüz.
Görmüyor ki.
Görünmüyor mu? Emin misin? Bakayım.
Yo yo görünmüyor abi, gel.
Oğlum nasıl görünmüyor lan? Gözüküyor. Gel gel.
Burada bir yerde adam.
Takip et.
Abi.
Çok iyisin oğlum.
Bir baygın daha.
Biliyoruz ya.
on sene ya. Nasıl çekmeye oynuyor zırto.
Aa. Bunu ilk defa gördüm. <laughs>
Beyler.
Bitti mi? Bır
Bura bitti, bura bitti de.
Lan bırak şuraya gel lan.
Bıraktım.
Şu köşeye gel. Buradan nasıl görünmüyor? Bak bakayım.
Abi bende OpenGL ya, her yer kaya görünüyor.
Şuraya baksana ya.
Opinci.
Adam beni öldürecek.
Burak'cığım anlatır mısın? Nasıl düştün?
Ayağa kaydı.
<laughs> Ufuk abinin sayesinde. Alanın benzini bitmiş, haberi yok.
Ya bittiğini fark ettim ama.
Burası dolu. Burası dolu beyler. iki yüz elli tane araç park etmişler. Galyan açmışlar oradan.
Galyan mı galyan mı?
Sen tabii galyanı seversin.
<laughs>
Altılı. Tövbe tövbe.
Ee,
Şu an Kadir Gecesi'nde kardeşim dualarım.
Mübarek Ramazan ayında.
ee,
Bir, bir an Gattar Cenga'ya dönüştü.
Kardeşim bugün Kadir Gecesi orucumuzu tuttuk.
Evet.
ee. Önümüzde.
Bir kişi de olabilir.
Üstüne çıkmam yok mu? Bomba bizden mi?
Evet ben attım. Orayı işaretledim galiba.
Var mı ses? Yoksa gidelim.
Ses yok. Ha.
Bak yanımız
Tabii tabii.
Reload'dayım yarım saat. Aa dolu dolu araç var.
dolu araç var.
Tuttu dilleri.
İstiyorsan beni bir şurada bir sal. Bir tur.
Çatıya yapabiliriz.
Atamayız, benzin bitti.
Aynen tur atamayız.
Adam burada burada. Bu evin içinde abi.
Nerede? Hangi ev oğlum?
Şart. Aha.
Üç kat.
Ha, üç kat. Tamam.
İsmini söylesen yeterdi be abi. <laughs>
Buggy evinde.
Kırmızı da var.
Araca bitti.
Beyler sağ da var.
Adam tepeye açılıyor bu arada.
Arkamızı alıyor ha tepeye.
Sağlı oynayalım beyler, sağlı. Oğlum bu ne, bomba geldi lan.
Oynayalım abi.
Siz, siz, siz atsanız.
Adam buraya geldi.
S sağlı gidelim, sağlı gidelim. Gel gel beyler. Muro.
Geldim. Geldik. Gel gel. Kitimi bassana Joben.
Devam et.
Muro gel Muro.
Nerede adam?
Gidiyor böyle buggy'yle.
Bilmiyorum da.
Teleport atayım mı şuraya?
Portal atacağım.
Önümde. Ee,
Ee bunlar kaç kişi oğlum?
ne bileyim. <laughs> Üç kattakini vurdun mu Cengo?
Canı bir lan şurada şurada. Bunun içinde canı bir ha.
Hiç dönmem, dönmemiş olabilir.
Geldi mi?
Geri altına beyler. Oynayın.
Öldü o ya. Aa şurada şurada köşede.
Oynasanız açıktan bakıyorum ben.
Bomba atacağım.
Oynayın açıktan. bir, iki, üç göster. bir, iki, üç göster. Göster. Göster kanka. Ananı.
Kastı.
Tamam göster.
Tarlayı, tarlayı vurmuştunuz değil mi?
Tarla var var. Başka ekip geldi oraya arkaya. Bak şuraya ekip geldi ha.
Can az.
Helal olsun. Var mı başka?
O tek de.
Peki.
Sanki bir kişi olabilir orada ya.
Baygili önünüzde olabilir ya.
Aa sağımda. Burada.
O iki kişi var beyler.
Nerede Muro?
Şu ağaçta.
Şurada.
Ha, şöyle sonunu açmayacağım.
Şurada. Geri doğru kaçıyorlar.
Port portal atmış ama nereye gitti göremiyorum ya.
Abi gidiyor gidiyor.
Sağ, sağlı gidiyor.
Oha.
Oğlum ne oluyor lan senin sesine?
Vallahi patlıyor he.
O neydi lan harbiden?
Heh.
Ah diye. <laughs>
Kimdi o?
Ufuk abi.
Bu.
Yo, bende bir şey yok. Oğlum ne oluyor lan?
Adamlar kaçıyor kaçıyor şurada.
Ses ses ses. Allah Allah.
Öldüler.
Burada.
Oy iki S yedi adam. Beyler bana bir portal atsanız da geçin.
Bak geliyorum.
Al.
Selo.
Gel.
Alma alma beni burada alma alma beni.
Arada.
Geç abi.
Geldim oy çekiyorlar.
<laughs> Allah!
Lan.
Aa!
Arka.
Ya oğlum arka gelmiş ya.
Ya ulan. Biri daha olabilir. O adam bayıldı bu arada.
Arkası mı?
Şu ağaçta.
Geldi, araç geldi. Kapat.
Lan nasıl geldi lan?
Burada burada. Önüm. Şuraya geldi.
Çatıya çıkacak ya galiba. Bir tane daha geliyor. Support var beyler.
Çatıya çıktı çatıda.
Çatı baygın mı bro?
Yok çatı değil aşağıyım.
Kıydılar bana kıydılar.
Üç katlının çatıya alsam var ya on numaraları.
Bomba at Ufuk abi.
Adam orada mı?
Aynen.
Çatıdaydım burası şu köşede.
O baygın beyler. Çatı.
Bu tarafa geldi. Bomba atıyor.
Çatıya geldi abi.
Aynı çatıda. Orada mı?
Dur.
He, ona bakmanız lazım.
Abi.
Diğeri sol cover'da. Diğeri de uzakta.
Git dönüyor. Muro.
Ben
Oynasana böyle.
Yandayım.
Oyna oyna.
Helal.
Tamam.
Support'u ona vurdu bir tane.
Al beyler. Üç katlıya bakıyor.
Bir canı var ha. Ufuk abi. Bir canı var.
Bir canavar mı? Safe misin abi sen?
Evet evet. Yani uzaktaki göremiyor gibi. Oraya gel.
Atacak bir şey yok.
Sis lazım evet. Muro ben geleyim sana istersen.
Gel abi.
Sen git sen git.
Şu duvara gelsen yine yeter ya. Heh, gel böyle.
Aa, arka vardı buraya.
Ya ya buraya. Daha solda.
Joben'e bakalım.
Ufuk abi bende molotof bomba var birer tane geldi.
Halılarımız var ha. Ufuk abi halılarımız var. Gidip işte yolun altı eğimine falan alabiliriz halılarını.
O yakın ne oldu Ufuk abi?
Duruyor.
Bomba atacağım ona.
Alttaydı en son. Bak oynuyor sana. Bırak.
Ha köşede. Aynen. Molotof attım kaçıyor.
İçeri girdi.
Allah.
Alan geliyor. Bu alan vurur beyler.
Gitmemiz lazım.
Önümü de alan bizim ya. Onlar alana geçecekler.
Yüksel.
Abi sağımdaki infoları verseniz yine yeter bana.
Burak koşacak bak geliyor.
Burası sen alanda mısın?
Soldakini vur.
Biri baygın.
Soldakini vurdu mu?
Bak koşuyor koşuyor bak. Arka koşuyor bak burada.
Arka koşuyor da.
Aynen aynen. Vur onu vur açık.
A şey açımda.
Burada biri var.
Bura bak eğimde şurada.
Gel gel. Burak yanıma gel. Burası burada cover gibi. Değilmiş.
Son iki.
Aa şurada Ufuk abi.
Aynen orada.
Oy canına bak lan.
Ben atlayınca o kadar gidiyor muymuş ya? Ya oğlum.
Tek o kaldı. Kit dönmem lazım.
Ben biraz durdum ya.
Ağaçta.
Sıkıntı yok. Sen şey yap. Acele etme.
<clears throat> Ağaçta bura.
Peki de kaldın ya.
Al. Sıkıntı yok.
Alan bende ya. Alırım.
Oğlum uçtuğunda orada adam gözükmüyordu. Nereye yapmış orada adam?
Ağaç arkası bir tane.
Kamuflajlı abi adam. <laughs>
Ha.
Ya ben bunu iki zannettim burayı ya.
Geliyor.
Helal.
Helal.
Helal be.
Eyvallah.
Cabbar halleder dedim kardeşim.
Bir.
Bu bir tane bu şeydir ha büyük ihtimalle. Seni şey vuran vardı ya. Ama hangisi olabilir?
Aynen.
He, aynen.
Beni yok eden.
<laughs> Kes.
Aynen.
Ha.